An elegant weapon for a more civilized age.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar ve bugün sizinle beraber Whack Your serisinden Whack Your Boss oynayacağız. Başlayalım. Dudi.com presents. Bakalım. Evet, biz bu sandalyede oturanız gelen bizim patronumuz.
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
Hayır.
It's come to my attention that you're not measuring up.
Ne diyorsun oğlum sen?
You'll need to stay late.
Şimdi biz buradaki bu şeylere basıyoruz.
Again, with no overtime.
Sarı olanlara basıyoruz ve adam ölüyor.
Your project is done.
Şimdiden söyleyeyim,
You can't seem to do anything right. Oh, I'm gonna have to write you up.
kan görmeyi hoşlanmayan kişiler videoyu kapatsın çünkü ciddi ciddi derecede kan var.
You're just not measuring up. That's 3 more demerits this week. Did you get the memo about the pay cut?
Öyle başlayalım. O o o o o. <laughs> Bilmez. Aha. Adama bak. Çok hızlı. Gelsin bakalım.
No, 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 no.
Hayır hayır hayır.
Wrong, wrong, wrong.
Şimdi 24 tane var, biz bir tanesini bulduk. O balon kalemi. Üf. Iy. Böyle oyunlar ya, patronunuz varsa ve ondan nefret ediyorsanız bu oyunları oynamanız %100 önerilir. Bu da bir değişik oyun bu arada.
No, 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 no.
Şunu da söyleyeyim.
Wrong, wrong, wrong.
Sus oğlum. Yani burada öyle dursun onu. Şu söyleyeyim, Batman serimiz bitti bazı nedenlerden dolayı. Ama Stick of Truth'a devam ediyoruz. Oha. Adamı nasıl öldürüyor? Uy. Boğdu adamı. İçinden su çıktı. Adamın. Adamın ağzı kanıyor. <laughs> Yine müzik dinliyor. Gelin gelsin. Bakalım. Sen gel hele, gel gel.
No, no, no.
Oha bilgisayar. Lan dostum, o kafana. O. O. <laughs> Bilgisayarını bir girdi yerine koyacak. Kanlandı. <laughs> Çok şey oyun. Bunun daha çok serisi var. Whack Your Ex, Whack Your PC.
No when, no want, no worry.
Aha pardon. Ne?
Hiç takmayın. Aa. Direktmen o sakin sakin. Sakin sakin. Sakin. Kızlar. Kızlar her yerde. Adam uçuyor.
No, no, no!
Hayır diyor ya. Kızların hepsi kaçıyor. Çok kötü sesler geliyor. Kısalım azıcık. Şuradan sesi azıcık kısalım. Oha ya. Abi bu kadar da şey olmaz. Aha yine geldi. Yine müzik dinleyecek. Yine müzik dinliyor. Oha. Şimdi 5 tane bulduk. Golf. Golf. Sen gel hele gel.
No, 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 no.
Ha, anlatsam. Bir şey söyleyeceğim. Al. Golf sever misin? Golf. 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 Kafana. Kafasına. Sırtına. Sırtına, kafasına. Kafasına. Kafa. Headshot. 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 Öldü. Yine müzik dinleyecek bu. Tipe bak ya. Seninle ilgili bir şey var. Şimdi bilgisayar yaptık. 6 şey yaptık.
No.
Bunu yapmadık. Oo. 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 Öldü. Ay, ne yapacak acaba? Uuu, iğrenç. İğrenç. Çok iğrenç. Ay. İçim gitti. Çöp kutusu. Sen çöp kutusunu sever misin? Bak. Bak.
You're fired.
Atıldın diyor. Kovuldun.
I'm gonna have you arrested.
Seni şey yapacağım. Hapishaneye, seni hapishaneye bulacağım mı ne öyle bir şey diyor. Hapishaneye götüreceğim seni falan diyor. Şimdi 8 şey yapmışız. Aha. Küçük.
No, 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 no.
No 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 no. Gel sen. Oo. Rambo. Oo. İğrenç. Yine müzik. Çok klasik. Backyard Boss.
No when.
Bakalım. Şunu yapmak istiyorum ben. Ve dur bakalım.
No, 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 no.
Ağacımız var.
Wrong, wrong, wrong.
Aha küçük bir tane şey var. Ben bunu yapacağım. Aha adam. Saati aldı. Bize baktı. Tam kafasına headshot. O ben buna takım işliydim. Adam bak izliyor be.
Öl. Öl yapma diyor. Sen kimi kovuyorsun? Hayırdır sen? Diyoruz, öldürüyoruz. <laughs> Buna takım birliği denir. Bu futbol, basketbol maçlarında olsaydı
No when.
yani bütün maçları kazanırdı bunları yapıp. Cımbız. Benim beklediğim şey yapmadı ama. Onun yüzünü cımbızladım ben. Cımbızladı. Ha şimdi bilgisayara bakıyor. Full bilgisayar. Bakalım. Şimdi bayağı yaptık. Şu kalemi yapalım. Bak kalem. Bak göbeğin içinde kalem var. Bak. Iy. İğrenç. İğrenç. Çok iğrenç.
No when. No want. No worry. No when.
İğrenç ya. Şunu alacağım. Ho, hadi. Çıkartamıyoruz ki. Ya bu da gülüyor. Buna bakıyor. Kapıyor. Al lan. <laughs> Güzel olmuş. Kafasına, kafasına. Ben şey sanıyordum. Çıkaracak, kafasına geçirecek. Oğlum gerçek hayatta bu kadar da mı kanar yani? Bu kadar kanayacağını sanmıyorum.
No when.
O yüzden. Şu makası görmüştüm ben. Ne yapacak makasla? Aa, açılıyor. Bak açılıyor. Uy. Müthiş. Yine mi müzik dinleyeceksin? Koydu yana yine müzik dinliyor. Uf, Allah akıl fikir versin. 14 tane bulduk. 10 daha var. 10. Selam.
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
Kasa. Ha şunlar. Aa, umbrella bunu yapalım. Ay! Abi yuh. Bu kısaydı. Ama acı vericiydi. Hepsinde ölüyor zaten bu.
No when.
Cleaner. Bu şey için de var. Android, Google Play.
No.
Kasayı al. Çat çat çat. Sağ sol sağ sol. Hayır. Ay ıy. İğrenç ya. Oha. No one, no want, no way. 16. 8 tane daha bulacağız, bitecek. Oh.
Stop. Have you lost your mind?
Bırak. Dur diyor.
Interrupting me in the middle of a sentence.
Bu dosya bunun içinde mi olacak? Yanlış diyor.
I ask for synergy and you give me...
That? That file shouldn't be there.
Bu da değil. Bu da olmamalı diyor.
Wrong. Again.
Bunu biliyorsun değil mi falan diyor. Bu da olmamalı.
God, that one's wrong too.
Bu da olmamalı.
How many of your files are wrong? This one's wrong. This one too.
Bu da yanlış.
Wrong.
Yanlış.
Wrong.
Yanlış.
Wrong.
Hadi.
Wrong.
Aa, bir daha tıklayacağız. Al. Ay. U. U. I. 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 U. Oha. Bu sonuna kadar böyle mi yapacak? Yeter dedi artık. Ay, kafası koptu. Oha. Ve yine müziği aç. 17 tane bulduk. Şimdi bunu yaptık. Anam. Cık, yanlış yaptık ya. Üf, özür dilerim istemeden. Bunu istemeden açtım. Tekrar izleyeceğiniz. Bu uzun olandı. Pardon. Bütün kızlar kaçıyor. Sonra bu şeyin içinden girecekti duvarın. Bakın. Tada! Hadi. O bayağı kargaşa olmuş fakat orada yine. Hadi. Tamam. Öldü. En uzun olanı bu. <laughs> Bu da hiçbir şey olmamış gibi geliyor. Tamam şimdi baştan sayalım. Bu duvarı yaptık. Şunu yaptık. Golfü yaptık.
No, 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 no.
Çöpü yaptık. Bunu yaptık.
Wrong, wrong, wrong.
Bu kalemi yaptık. Cımbızı yaptık. Aha bunu yapmadık.
It's come to my attention that you're not measuring up.
Bunu yaptık. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Bunu yapmadık. Bunu yapmadık.
You'll need to stay late.
Bunu yapmadık.
Again.
Şu küçük şeyi yapacağım. Oo! Gözüne mi? Iy. Gerçek hayatta böyle bir şey oluyor mu? Acayip. Ah. Al sana kahve. Al, al, al. Bakma bana. Al, al, al. Öldün. Öldün. Çok öldün sen. 18 oldu. Çanta yapalım. Kafana, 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 kafana. Nedir benim senden çektiğim? Bitti mi? Hayır. Düşündüğüm şeyi yapma. Düşündüğüm şeyi yapmadı da bu da kötü. Çok bir şey fark etmez. Düşündüğüm şey kafasını kesip içine koyup götürmesiydi.
Nasip olmamış, ne diyeyim ben. 19 oldu. Sandalye. Pa ta ta. Sağ sol o. Oturduk. Aha. Ağzına bir şey yaptık. Kemerimizi çıkardık. Onu otur. Aha. Hayır. Hayır. Yapma. <laughs> Aa, bu çok iyiymiş ya. Yine müzik dinleyecek. Geldi. Toby'ye koydu, yine müzik dinliyor. Bu adam bir harika. 20 oldu. 4 tane daha. Aha el. O. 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 Ta çat. Güm pat. Ta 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 ta. Matrix. Bilgisayar oynuyor. Şimdi ne kaldı acaba? Bunu yaptık. Aha, bunu yapmadık. A. O. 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 Bitti. Güzelmiş. Yine fena değil ya. Kontrol. <laughs> Aha. Şey çıkardı. Ayağını çıkardı. Şey koydu. Yüze mi takacaksın? Tak. Abi. Abi yok. Nasıl bir hayvansal şey bu? Aa, ayağı yandı. Bakalım. Phew. Bunu yapmadık. Al kafana. Adam da hiçbir şey yapamıyor, yazık. Da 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 da. Arkadaki müzik de çok güzel. Aa, bir tane kaldı. Bir tane. Onu da bulursak. Neredesin?
No, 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 no.
Bunu yaptık.
Wrong, wrong, wrong.
Bunu yaptık. Bunu yaptık.
It's come to my attention that you're not measuring up.
Bunu yaptık. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Bu başka bir şey. Bunu yaptık.
You'll need to stay late.
Bunu yaptık. Bunu yaptık.
Again.
Bunu yaptık. Bunu yaptık.
With no overtime.
Bunu yaptık. Bunu da yaptık.
Your project has to be completely redone.
Bunu da yaptık. Bunu da yaptık. Bunu da yaptık.
You can't seem to do anything right. Oh, I'm going to have to write you up again, too. You're just not measuring up. That's 3 more demerits this week. Did you get the memo about the pay cut?
Bunu da yaptık.
10% across the board.
Bir şey kalmadı ya.
We've got to cut back.
Ya bir şey var ama ben onu bulamadım.
It's the bottom line, you see. And your insurance copays, yeah, they're going up.
Zaten 15 dakika oldu artık. Biraz uzun sürdü.
Gotta tighten your belt.
Her neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim.
We're merging with a bigger company.
Böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız yorum atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
There's going to be one flavor ice cream, one brand of coffee, one car. There's 23 million free jobs.
Bunun gibi daha çok video izlemek istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
1/3 of Americans work for less than
Bay bay.